Kahta Ziraat Odası üyelerinin tarımsal işletme ve yatırım kredi ile hasat kart ihtiyaçlarının Şekerbank Taş tarafından karşılanması için işbirliği protokolü imzalandı. İmza protokolüne Kahta Ziraat Odası Başkanı Fatih Rüştü Zorlu Turanlı, Şekerbank Taş Güneydoğu Anadolu Bölge Müdürü Mehmet Cingöz, Bölge Krediler Müdürü ve banka personelleri yer aldılar. Kahta Ziraat Odası Başkanı Fatih Rüştü Zorlu Turanlı açıklamasında, Ziraat Odası tarafından ilgili Adıyaman Şube Müdürlüğü'ne yönlendirilen müşterilere kullandırılacak tarımsal işletme ve yatırım kredi ile hasat kart uygulamalarını belirlemektedir. Protokolün konusu, ilgili şube tarafından Kahta Ziraat Odası Başkanlığı üyelerine kullandırılacak krediler ve uygun üreticilere dağıtımı yapılacak hasat kartları ilişkin işlemleri kapsamaktadır dedi. Çiftçilerimizin girdi maliyetlerini karşılayabilecek limitlerde kredileri çekileceğini, bu yapılan protokolün bölge çiftçimize hayırlı olmasını dileriz.